Aydınlık, İsmet Özçelik. Paranın geçmediği anlar. Deprem sonrasında yaşananlar. Birçok bina yıkılmış. Geri kalanların çoğu da hasarlı. İş yerleri genelde binaların giriş katında. Bu nedenle en büyük zarar onlarda. Ne bir şey satan var ne de satın alınacak bir şey. Paranın geçmediği anlar. Ferdi'nin gözlemleri. Ferdi Tarhan, Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Aynı zamanda Diyarbakır İl Başkanı. Deprem sabahı hemen yardıma koşanlardan. Partililerle hızla örgütlenmiş. Önce Diyarbakırlıların, sonra diğer illerin yardımına koşmuş. Gözlemlerini anlattı. Kısaca sizlere de aktarmak istedim. Herkes aynı karavanadan. Diyarbakır, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman. Yer yerinden oynamıştı. İlk başlarda kimse ne yapacağını bilemiyordu. Ama sonra toparlanıldı. Aşevleri kuruldu. Paranın bir anlamı yoktu. Milyoner, asgari ücretli, işsiz. Herkes aynı karavanadan yemek yedi. Herkes aynı çorbayı içti. Zaten başka çareleri de bulunmuyordu. Dayanışma. Sosyal medyada yağma haberleri verildi. Az sayıda olay abartıldı. Sahada durum öyle değildi. Yardım götürdüğümüz ailelerden, mahallelilerden, köylülerden en çok şu sözleri duyduk. Biz idare ediyoruz. Daha çok ihtiyacı olana verin. Şu köye yardım gitmemiş, oraya yetişin. Yalanlar, yalan haberler, yanlış ihbarlar. Kurtarma çalışmalarını engelledi. Baraj yıkıldı haberi sonrası kurtarma ekipleri çalışmayı bıraktı. Kendilerini kurtarma derdine düştü. Yalanlar ve yanlış ihbarlar olmasaydı daha fazla can kurtarılırdı. Maraşlı Ahmet. Maraş'ta Ahmet diye bir gençle karşılaştık. 18 yaşında. Kimdir, necidir bilmiyoruz. Yakınları enkaz altında kalmış. O herkesin yardımına koşuyordu. Ne yapıyorsun diye sordum. Enkazdan adam çıkarıyık. Dolmuşla asker taşıyık, devlete yardım ediyik dedi. Soyadı. Maraş'tan ayrılınca Ahmet'in soyadı neydi diye düşündüm. Ama hiç sormamıştım. Zaten kimse kimseye bu tür şeyler sormuyordu. Nereli olduğu önemli değildi. Adı yeterdi. Soyadı akla gelmiyordu. Herkes birbiriyle 40 yıllık dost gibiydi. Kimse kimseye iş buyurmuyordu. Hemen kendisi atılıyordu. Ferdi Tarhan uzun süre deprem bölgelerinde kaldı. Yardım çalışmalarına önderlik etti. Gözlemleri sadece bunlar değil. Halkımız acıyı kuvvete dönüştürüyor. Bazıları karamsarlık yaysa da, devleti etkisiz kılmaya çalışsa da hatalar elbette var. Ancak asıl gerçek devlet-millet dayanışması.
Yabancılar. Bunu anlayan sadece biz değiliz. Deprem için gelen kurtarma ekipleri. Hepsi bunu fark etmişler. Ülkelerine giderken ya da gitmeden önce yaptıkları açıklamalar. İspanyol kurtarma ekibinden Borja González de Escalada izlenimlerini şöyle aktarmış. İnsanlar elektrikleri ya da başlarında bir çatı olmamasına rağmen başka yerlere gitmek yerine kalıp yardım etmek istedi. Bir yardım gerekirse diye günlerce sokakta uyudular. Sadece İspanyol mu? Çin'den, Rusya'dan, Japonya'dan, Yunanistan'dan, Macaristan'dan, Azerbaycan'dan yardıma gelenler. Hepsi aynı şeyleri söylüyor. Türk halkının işbirliği ruhu bizi çok etkiledi.